İdare edersin bununla.
Alo desin yeter kardeşim.
Oğlum bak en ufak sıkıntıda ara, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Dikkat et lan kendine. Hadi.
Çözeceğim. Tamam.
Biliyorum oğlum.
Hadi yatıyorum ben, iyi geceler.
Hadi.
Ağlama, ağlama, çözeceğim.
Tamam, yok yok, aktı aktı, öyle aktı.
Alo. Kesik. Ne yaptınız oğlum? Nedir son durum? Çıktınız mı İstanbul'dan?
Yok yok daha değil. Ama keyifler gıcır. Uzun ince bir yolda gidiyorum gece gece.
Hadi varınca ara.
Öğleni bulur aklın kalmasın. Kardeşim şarjım kaput merak etme.
İyi hadi hayırlı yolculuklar.
Abi! Sen misin?
Tamam mı?
Ne tamam mı?
Yani bitti mi manasında öyle? Kardeş ayakları, aile maile falan. Ha?
Bunun için mi döndün sen? Ha? Hem gel karşımıza kadar yerleş hem de tamam mı? Asıl sana tamam be. Tamam mıymış? Tamam. Bitti. Bu ilk ve sondu, bitti, tamam mı? Tamam.
Ne oldu?
Senin bu oğlun var ya bizim canımızı çok yakacak anne.
Lan oğlum kendine bir şarj al. Sonra beni ara. Delirtme beni burada. Bir haber ver, ses ver.
Ben hallederim.
Ne vardı birader?
Seninle işim yok.
Bir şey mi var Kartal?
2 dakika konuşabilir miyiz?
Tabii.
Bu dükkanın yandığı gece etrafta birilerini gördün mü? Ne bileyim şüpheli bir durum olur. Bir iz, ne bileyim bir şey artık ne olursa.
Görmedim. Niye sordum? Bir şey mi oldu?
Ekmeğime kan doğrayanın peşindeyim de. Beni öldürmek isteyeni. Tamam o zaman. Aklına bir şey gelirse dükkanın yerini biliyorsun.
Akşama kadar serbestsin, istediğini yapabilirsin.
Dila. Bir anlatmama izin verecek misin?
İkimize de bir iyilik yap, beni aptal yerine koyma.
Tamam da bir dinlersen bak.
Artık konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Kimsin?
Ayhan.
Hemen görüşmemiz lazım.
Nerede?
Anlat.
Yarın bu işi bitiriyorsun.
Nerede, saat kaçta?
Bir de telefonla konum gelecek.
Silahım yok.
Biz mekana girdiğimizde
Tamam, tamam. Yeri saati söyledim, planı ben yaparım.
o mekandan Rıfat Bilgin sağ çıkarsa sen ölü çıkarsın.
Sen benim için tasalanma ay parçası. Ben hepinizi toprağa gömerim. Ben de seni seviyorum Ayhan. Korkma lan, arkamda gözüm yok.
Sakin. Acelemiz yok.
Yok, tümsek vardı da. Ben bir fren daha yapacağım, korkma.
O ses ne?
Kuzgun.
Kesik. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Şşş. Şşş. Kesik. Kesik. Şşş. Kesik. Şşş. Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Kesik. Oğlum ölme lan. Kesik ölme lan. Kesik. Kesik! Şşş. Oğlum her yerin kan lan. Kesik. Şşş. Kardeşim! Şşş, kesik. Kesik. Aa! Oğlum özür dilerim. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Kesik. Benim yüzümden.
Kuzgun.
Git. Git, git, git! Git! Kardeşim! Kesik!
Kuzgun Ali yapmaz.
Ali yapmaz, yemin ediyorum. Ali yapmaz çünkü bana söz verdi. Kuzgun. Kuzgun, yemin ediyorum ailemin hiçbir ilgisi olamaz bununla, yapmaz. Ali bana söz verdi, yapmaz, yemin ediyorum.
Defol git. Defol git! Defol git, elimden kaza çıkacak. Defol git. Yalvarıyorum ulan git! Git! Sana bunu yapanları... Sana bunu yapanları ellerimle geberteceğim lan. Ellerimle geberteceğim lan! Sana bunu yapanı ellerimle geberteceğim lan Kesik. Ellerimle geberteceğim lan. Ah! Kesik! Arabaya kimse yaklaşmayacak. Haklı çıktın. Kurban verdim. Tek kardeşimi elimden aldılar. Öldürdüler.
Geç.
Gitmem lazım benim. Kesik ben dönene kadar sana emanet.
Geç dedim, geç. Şimdi baştan anlat.
Ya başı sonu yok. Kesiği harcadılar, öldürdüler. Benim ciğerimi aldılar, söktüler. Neyini anlatayım?
Bu işler öyle bedava değil bak ha. Bunun bedelini ödeyecekler. Ben ödeyene kadar aldığım nefes haram bana. Senden tek bir şey istiyorum. Ben dönene kadar kesik sana emanet.
Dur bir dur.
Durmak falan yok. Durmak bitti. Plan milan hiçbir şey yok. Öldürdüler kardeşimi diyorum. Neyini anlamıyorsun? Hepsinin ayağı.
O zaman bu geceyi çıkaramayacaksın demektir.
Bak beni böyle bekleterek sakinleşirim falan sanıyorsan ben söyleyeyim yalan o iş.
Biliyorum. Yusuf'un kanındansın sen. Kindarlık sana babadan miras.
Tamam iyiyim ben, sakinleştim. Müsaade et gideyim.
Seni ben tutamam zaten. Ben istiyorum ki aklınla durmasını bil. Öfkenle hareket etme.
Aklım aklı kalmadı bu işin. Benim kardeşimi harcadılar. Ben de onları harcayacağım. Bugün yarın fark etmez.
Hiç düşündün mü? Arkadaşını onlar öldürmüş olsalar kızının arabasına koyarlar mıydı?
Onlar koymadı zaten. Rıfat'ın koyduğunu düşünmemi isteyen birileri koydu. Ben söyleyeyim. Şeref de Aslan'la. Rıfat'ı öldürmemi sağlam almak için. Şimdi çaktın mı dervişim?
Benim tahtalar eski ustaların elinden çıkma. Öyle ilk vuruşta kolay kolay kimse bir şey çakamaz buraya. Ben tedrisatımı sabırla aldım çocuk. Peki sen? Bu yaranın adamı mısın? Yoksa buradaki öfkenin mi?
İkisinin de.
İkisinin de olmaz. Aynı anda ikisinde olan şey hiçbir şeydir. Seç birini. Sabırlıysan bu kapıdan benim istediğim zamanda çıkarsın, hayatta kalırsın. Öfkenle hareket edersen sadece piyon olursun. Aç oku ne yazmış. Senin kumaşın iyi, terziliğin kötü çocuk. İyi bir terzi o anın ölçüsünü almayı bilmeli. Ezberden dikiş tutmaz.
Yanılıyorsun diyorsun.
Madem ölün teslim edecek kadar güvendin bana geldin, sorgulama. Dikişi ustana bırak. Aç oku.
Defin mevzularını ayarlamışlar. Örtbas edecekler.
Tamam de. Polisi savcıyı karıştırmadan bu işi çözmek senin için en doğrusu.